Herkese merhaba. Bu videoda Temu uygulamasında hesaplar arasında nasıl geçiş yapabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Temu uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt tarafta Siz seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda sağ üst taraftan ayarlara giriyoruz. Daha sonra altta hesabı değiştir seçeneğine dokunuyoruz. Bu kısımda başka bir Temu hesabı eklememiz gerekiyor. Bunun için hesap ekle seçeneğine tıklıyoruz. Yeni hesaba giriş yaptığımızda Temu hesabını değiştirmiş oluyoruz. Önceki hesaba dönmek için tekrar hesap değiştirme ekranını açıyoruz. Açılan ekranda istediğiniz hesaba geçiş yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.